Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur ve Şallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemii. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyada saadet diyor. İnsanın iyi hanım oldu, çocuklar bir de evi olsun diye şey yapıyor. Türklerde der, dünyada mekan, ahirette iman. Hani insanın evi olması güzel şeydir. Yani Allah'ın büyük nimetidir. İnsan oğlu ev olunca sitre olur. Çalışsa da şey yapsa da geçinip gidebilir. Ama bazı insanlar ahir zaman tabi şeytan daha fazla kandırıyor insanları. Bir şey çıkıyor. Bütün insanlar para kazanacağız diye ne var ne yok ellerinde satıp daha fazla kazanacağız derken oturduğu evde gidiyor ondan sonra. O insan yapar, ticaret yapar, kazanır, kaybeder ama o kendi ailesiyle sitre olduğu yeri hiçbir zaman ona yaklaşmasın. Onu düşünmesin. Ben bunu satıp da ticaret yapacağım, para kazanacağım. İşte altın çıktı, şey endi, bu kadar döviz alırız, kazanırız diye düşünüp bu hatayı yapmasın. Çünkü çok insan yapıyor bunu. Bazen soruyor, bazen sormuyor. O sınırdır. Kırmızı çizgi derler şimdi. Oturduğun evin, yerin, sit olduğun, çoluk çocuğun sit olduğu yer, ona yaklaşma, ona elleme. O sana Allah'tan bir nimettir. Onu muhafaza et. Oraya kadar başka ne varsa şey yapabilirsin. Kazanırsın, kaybedersin. Ee, Şey yaparsın ama sokakta kalma, çoluk çocuğunu sefil etme. Çünkü bu ahir zaman dediğimiz gibi her her gün bir şey çıkar, bir borsa çıkar, bir döviz çıkar, bilmem ne çıkar. Çeşit çeşit şeyler var insanı kandırıp ben hemen bunu bir eve satarım, kazanırım, üç tane ev alırım, beş tane ev alırım deyip e, evinden de oluyor, sokakta kalıyor. Buna dikkat etmek lazım. Tamah iyi değildir. Tamah edeceksen Allah e, katında tamah et. Allah'ın ibadette tamah et derler. E, Arapların da şey, Arapların değil Türklerin de, de bir atasözü var. Dimyat'a pirince giderken elindeki bulgurdan da olur derler. Güzel bir misaldir. Dimyat dedikleri bilmeyen çok insan şimdi eskiden bilirlerdi. Okutuyorlar şimdi üniversite okutuyor insan. Konya nerede olduğunu bilmiyor. Bırak Dimyat. Dimyat dediği Mısır'da bir şehirdir. Dünyanın en meşhur pirinçleri orada yetişir. Pirinç olmaması imkansız diyor. Oraya eski zamanda da şimdiki gibi değil. Her vakit bulgur bulursun, erzak bulursun falan şey bulursun. Adam biri kalkmış, bulgur vermişler. Yok, ben Dimyat'a gidiyorum, oradan pirinç alacağım. Bir pirinç daha lezzetlidir, onu alayım diye gitmiş. Allah'ın hikmeti o sene bulmamış. Demiş bulguru alalım, aç kalmayalım diye bulguru da satmışlar. Ortada kalmış. Şimdi bunu güzel bir örnektir şimdiki insanların hali. Beş tane, on tane ev alacağım diye evini satıyor, bir yerlere yatırıyor. O da uçup gidiyor. Ondan sonra evde kalmıyor. Bir şey duracağı yerde kalmıyor. Onun için buna dikkat edin. Yapacağınız her şeyi ne kadar şey yaparsanız onu aklınızdan çıkarın. Evi koyup da ticaret yapacağım diye sakın. Onu sınırdır o.
Ticaret, tamah etmeyin. Allah muhafaza etsin. Ee, Peygamber Efendimizin de tavsiyesi ev dünyanın saadetidir. Ahirette de, ahiret için de e, yararlıdır. Onun için kirada olan hadi kiradadır ama evi olup da sonra dışarıda kalınca e, her türlü felaket başına gelmiş olur. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimizin böyle bu kötü huyları, tamah huylarından muhafaza etsin inşallah. Allah her hepimize yardımcı olsun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.